Evet Gamze, tam 20 yıldır komada olan Abdullah Bey iki hafta önce gözlerini açtı ve bugün taburcu oluyor. Parayı nasıl ödeyeceğiz? 20 yıl oldu diyorlar. Baban hastane parasını soruyor. Baba artık para yok. Hastaneler ücretsiz. <laughs> Kalkın babam yok. 411 el kavuşa kalktı. Sürecin en büyük kurbanları başörtülü üniversite öğrencileri ve imam hatip liseliler oldu. Başbakanım, Aferin. Baba ne yapıyorsun burada? Tankeri bekliyorum. Ne tankeri? Şu tankeri. Ne suyu baba Allah aşkına? Oğlum sırada yer kapmasak olmaz. Tanker gelir gelmez su bitiyor. Tankeri yarım gönderiyorlar zaten. Baba kudüs terazi Tankeri de ne man? Kaniye mete. kut nakın. Oğlum sen ne yapıyorsun? bir duyar bak belaya sokacaksın. Ah güzel babam. Geçti bütün o devir. Bu bir donaldın kömürük var ya. Hepsi orada kaldı. Zeynep ne zaman gelecek? Hiç aradı mı? Annem geldi.

Demek yerine ha? Biz yaptık yani. Evet biz yaptık baba. Hava atmak gibi olmasa ama şu gördüğün ekranların sistemini senin damarın tasarladı. Aman oğlum muazzallah benzini tam doldurun. Zamanında devrime yaptıkları gibi kararlamasınlar bunu da. Benzin yok bunda baba. Mazotlu mu? Yok baba bu elektrikli. Nasıl yani? Motoru yok mu bunun? Var ama elektrikli motor. Yok daha neler inanmıyorum. Aç kaputu bakacağım.